Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Granger oynayacağım bugün. Piklerimiz, karşı pikler bu şekilde. Oyunun arka plan sesi yok. Aşırı rahatsız ediyor ben o yüzden uzun bir süredir bu şekilde oynuyorum. Video da gelmiyordu. Yaklaşık bir 8-9 ay olmuştur muhtemelen. Ya ufak çocuğum var. O yüzden onunla ve ailemle ilgilenmek için video atmadım. Şimdi tekrardan böyle başlamak istedim. Kanser Ligi'ndeyiz. Biliyorsunuz ben sıralı oynamayı pek sevmiyorum ama klasik maçlarda pek izlenmiyor. Bir de bence klasik maçlar yani bu şeyden daha kanser. Sıralı maçlardan daha kanser. Hero deneyenler, ne bileyim kafasına göre fitleyenler falan. Şimdi karşımızda İlhamlı Mia var. Aynen dene kardeşim dene. Biraz sıkıntı. Aslında önden biraz dürtseydik gelir mi? Yok. Şuradan aynen gelirken dürtelim. Granger da ilham basacak. Kaç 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 kaç. Güzel. Fiskemizi kullanmadık. Granger da bozuk. Oyt. Vallahi iyi kaçtık da. Yani o nasıl bir dalış kardeşim ya. Öldü. Alfa öldü. Yani Johnson da ölecek. Yapacağım hiçbir şey yok. Tam sıkıntı yok. Biz geri düşmeyelim. Önemli olan o. Aynen yengeci çalamadık. Bizim Eudora da yani gerek yok. Oyunu buraya yıkmayın. Ben safe kalırım. Ya bizim piklerimiz açıkçası pek şey değil ya. Yani Balmond yok abi, meta'ya giremiyor bir türlü. Şöyle bir baitlesem gelir mi? Gerçi Johnson yani yanımızdaki de olsun. 4 olurum şuradan. Dürtelim şöyle. Öldü bu. Tamam. Çok güzel. Yani kili sal kardeşim ya. Sal ya. Hah, aferin sana. Şimdi bunlar Turtle'dalar muhtemelen. Şöyle bir görüş almak için ulti salladım ama aynen. Buradan biraz altın. Arkadaşlar size bir tavsiye. Tank oynuyorsanız, destek oynuyorsanız gittiğiniz koridordaki arkadaş böyle kuleden altın çekiyorsa çıkın. Yani altını bölüyorsunuz.
Bak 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 nasıl geliyor bak. Misillemesine <laughs> güveniyor da. Kardeşim misilleme atınca ölümsüz olmuyorsun. Johnson güzel girdi de işte yani yok. Devamı yok. Yani şu seviyede güzel bende kaldı. Şöyle dürtelim. Şu seviyede maalesef yırtıcı değilim. Kör oldum. Bizim eve geldi. Alfa orada bekliyor da gördü aynen. Buraya girerken bütün çalıları deniyor. Güzel, Eudora şimdi midi ittiği için Vayne'ın da dönmesi gerekiyor. Ormancının görüşü yok. Güzel. Adam dodge mekanik. Evet. İyi ölmediler. Bizim tank aşağı gitmiş. Olsun. Granger biliyorsunuz yani ne kadar süre oldu bilmiyorum ama revampladı. MLBB güzel. İnceden dürttük. Artık şey yok yani. Q'su ve ultisi canınızın altında bir bar var. Sol taraftaki Q, sağ taraftaki de ulti. Yani düz vuruşlarla doluyor. Genelde ulti görüş almak için falan, son vuruş atmak için. İşte tek sıkıntı güzel. Tek sıkıntı Q'nuzu dikkatli atacaksınız. Ya ortalama yani full bar doluyken 2 Q falan atıyorsunuz. 3 Q, late'de 3 Q falan da attığınız oluyor. Önemli olan tek bir düz doğrultuda gittiği için biraz şöyle adama doğru atmak. Hayret. Bizimkiler bu ilham basacak. Ya işte Mia da ben kestim bunu. Bak. Aynen kardeşim. İlhamı şimdi basmış. Eudora geliyor da bu çıkar ki. Aha base atıyor. Gel lan buraya. <laughs> Ya bunu ben de çok yaşıyorum. <clears throat> Kankam çık çık. Tamam bak adamı kestim. Ben açarım kuleyi. Sen çık midine git bak midde minyonun var. Abi bizim TR serverına Ben de mid'e gidelim. Bizim TR serverına bunu anlatamıyorum ya. Ya genelde işte dediğim gibi klasik giriyorum. Klasik maçlarda bu haddinden fazla. Yani mesela ben ölmüşüm. Burayı açtık bu arada. Ya aşağıda ne yapıyorlarsa yapsınlar. Kule daha önemli. Şunu da alırsak görüş açısından daha iyi olur. Çünkü bunlar Turtle'a girebilirler. Guinevere'in görüşünü aldık. Julian geldi. Ben iyi dürtüyorum bu arada. Ha? Aha bir can. Ah be, işte fiskem olsaydı. Ya ben ölmüşüm mesela. Adam geliyor benim minyonumu alıyor falan. Şimdi ilk başlarda aşırı kanser oluyordum. <laughs> Bayağı chat açıp. Onun ultisi var kanka, aynen bastı ultiyi. Aha, kaçmamış. Keser miyiz onu? Aylosu geldi. Kestik, güzel. Darla darla, turtle var. Çarpını alsak da yeter. Hylos gelecek. Ah, tamam, sıkıntı yok. At adam. Gene misilleme açtı. Guinevere. Bu neydi be? Çok iyi. Gel Turtle'a. Bak Alfa'ya bak. Ben işte bundan bahsediyorum abi. Yani ne yapıyorsun şu an mesela? Genelde bizim TR serverında güzel, tamam. Bunu kestik bu arada. Ha, fiskesi varmış. Benim de var. Hop şuradan. Çok iyi ya. Bilinçsiz oynuyor ya. Bizim TR serverındaki arkadaşlar bilinçsiz oynuyor. Bu kuleyi açtık. Yani ormancı bak o da gitti ona öldü de. Bu seviyede gerçi tekleyemez. Johnson keser onu, güzel. Yani şu an Johnson, Eudora ben. Eudora da nispeten işte Hero'nun verdiği bozukluktan dolayı. Johnson öldü mesela. Yapacak bir şey yok. Keşke ona kill vermeseydin ya. Baksana bak, dalışa bak. Ya sen oraya <laughs> inanılmaz ya. Bunlar devam edecekler. Güzel. Kestim ben bunu. Bunu da keserim. Eudora çaldı. Olsun, sıkıntı yok. Orada vale var. Bahsettiğim şey bu işte. Bir tane daha atalım da sağlam olsun. Çıktı o muhtemelen. Bak Eudora mesela midde devam etmemesi lazım. Balmond zaten ölecek. Ama sen bari gitme kardeşim ya. Bak Johnson da gitti.
Ya bu yüzden sevmiyorum sıralı maçlarını. Ya sürekli bir stres. Ben onu kesebilir miyim? Ben onu keserim. İşte bu be. Tamam, çok daha açılmaya gerek yok. Çünkü bunun hareket hızı bizden fazla. Midas'ımız da geldi. Şöyle bir görüş. Aynen. Ah be. Aa. Ya. <laughs> Öldüm mü? Abi şu stana bak. Güzel, tamam. Hylos ya. Johnson beni beklersen güzel olur kardeşim. Gel ya, canımız full olmasın. Bak mesela devam etmemeleri lazım. Çünkü Lord var. Şurada bir satış. Ben ineceğim kanka. Hylos beni bir stunlarsa güzel. Guinevere şeyi bekliyor. Pozisyon bekliyor. Bak Alfa'ya bak. Hmm. Neyse ki ölmedi. Çok iyi be. Burası boş, tamam. Şöyle bir uzaktan dürtelim. İşte bahsettiğim şey bu. Mesela Q atıyorum. Ulti atıyorum. Düz vuruşlarla dolduruyorum. Zaten W'nuz kaçma skill'i. Eskiden işte revamp gelmeden önce Q'nuzu sıfırlıyordu. Stack'inizi sıfırlıyordu. Eudora iyi bari. Güzel. Binelim bakalım. Satıyoruz şu an ama çok güzel. Şöyle bir uzaktan dürteyim diyeceğim de yok. Baitleyebilirim. Aynen bu şekilde ama işte sadece skill'lerini kullandırmaya yönelik bir şey olur. Gel abi. Gel orada. Şimdi toplan atıyorsun, çete yazıyorsun. Yok. Maçtan sonra yazıyorum. Ya bazen şey diyorum, bunların okuma yazması mı yok ya da bunlar bot mu? Bazen oluyor yani. Bak geliyorlar. Geliyorlar. Eudora sen orada dur. Adam mesela umrunda değil ya şu an. Hani mesela Lord'u kaptırsak neler olacağını falan da bilmiyor. Bunu kestik. Saldır saldır saldır. İşte çarpmasaydı Allah. Tamam. Güzel. Mia üstten gidiyor. Şöyle bir dürteceğim. Minyonu keselim. Tamam. Hemen base atacağım. Ya mesela sıkıntı ne? Devam ediyor be. Özgüvene bak. Tutmadı. İlhamı var muhtemelen. Ultisini al onun. Çok güzel. Öldü bu, tamam.
Ya ben şeylere takılmıyorum mesela. Kili çaldı falan. Ona takılmıyorum. Kankam geri çekil, onu bana sal. Geri çekil. Bak mesela görüyor musun? Bahsettiğim şey bu. Ya dakika 12 olmuş. Hayvan gibi kasılmışım. 7-0-7 oynuyorum. Üstümde deli shutdown var. Adam mesela umurunda değil. Yani muhtemelen bot değilse şu an bana sövüyor falan. Bu ne yapıyor ya? ADC red mi olur falan. Gerçi onun red olduğunu da bilmiyordur da. Onu keser misiniz? Ah be, kaçtı. Aa, kestiler, helal olsun lan. Mia'ya dikkat. Ulti açtı. Kaçmak için tamam. Şöyle bir dürtelim. Bir tane daha. Ya buna şey çıkan da var. Neydi o? İtemin adını unuttum be. Bak bak. Mia tarar. İyi bari. Ya böyle biter mi ki ya? Cansın. <laughs> Cansın. Helal olsun lan. Bak bak. Allah'ım ya Rabbim, hareketlere bak. Öldüm mü? Yok, ölmedim. Midas'ım devreye girdi. Bu itemine de bakmadım. Doğa rüzgarı var mı ama. Güzel. Tamam, Lord'a var. Lord'a kadar doğacaklar. Ama ne gereği vardı yani. Belli bitmeyeceği. Hatayı adamların yapması lazım. Ya belki şey diyebilirsiniz yani, Aykut Kocaman'ın Fenerbahçe'de oynattığı futbol gibi. Bu ne lan böyle, bu kadar safe. Sen ne yapıyorsun? Öldüm. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Aha, Ferhat'a bak. Ya Lord çıkacak ya. Üf. Ya Allah'tan Mia öyle. Seri bir şekilde alamazlar. E kes onu. Ben şöyle bir doğa rüzgarı alayım da. Doğa rüzgarını niye aldım? Yani Julian'dan bir şekilde kaçarız da. Mia late'deyiz şu an. Sıkıntı. Hani diyebilirsiniz bu kadar safe oynamaya ne gerek var falan diye de. Ya ben bir an önce bu Epic liginden, kanser liginden çıkıp şöyle rahat rahat oynamak istiyorum. Bak Alfa'ya bak mesela. Orada işkence çekiyorlar. Görüşü Eudora veriyor. Alfa orada TF yapıyor. Neyse adamlar, şöyle hemen vuralım da.
İşte bahsettiğim oto basarsanız Q'yu böyle saçma salak yerlere. Bak kankam çık çık gözünü seveyim çık ya. Ya dakika 15 olmuş ya. Alfa Lord diyor. Alfa okuması var mı ki? Bak çarp atıyor bir de ya. Çıldıracağım ya. Bir de imajı atıyor baksana. Ya ben mesela buna oyun kazandırmak istemiyorum. Şöyle ölümsüzlüğü öner. Ama tamam bunu kes direkt. Bunu kes önden. Arkadan Veil geldi güzel. Tamam dodge'ladık. Heh işte bak gördün mü? Bahsettiğim şey buydu. Ay, item de bitmemiş ya. Böyle giriyoruz ama bitmez böyle. Bir kişiyi çıkarmamız lazım. Çok güzel. Tamam. Tamam o da öldü. Of. Vallahi çok stresli oldu. Ama olsun. Uzun bir süreden sonra ilk videomuz bu olsun. Hasarı göstereyim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanetsiniz. Şöyle göstereyim hasar tablosunda.